Lütfen şu videomu izleyip yorumlar mısınız? Az önceki video gibi hızlı hızlı geçeceğim. Ee, o devamını okumayacağım. Beni övmüşsün. Beni övdüğünde ben okuyamam. Kızıyorlar sonra bana. Bana kızıyorlar. Kim çekiyor? Gözler Iron Man'e gitti.
Росомаха.
Gözler Iron Man'e gitti. Bayağı koleksiyon var ha. Pahalı olmuyor mu bu aletler falan ya? Direkt aklıma gelen ilk soru bu oldu abi. Acaba devlet ne kadarını karşılıyor? Direkt aklıma ilk o soru geldi. Vallahi çok merak ettim. İnsan başına gelene kadar bilmiyor abi. Ben de hatırlıyorum bu arada bu çocuğu ya. Daha önce atmamış mıydı size bir video? Sıfır mı karşılıyor? Sıfır mı? Sıfır değildir ya. S G K tamamen ödüyor ve cihazı veriyor, net bilgi. Okey. Demek ki orada şey oldu. Abi hatırlıyorum ben bu odayı ya. Bu odaya geldiydik biz. Senin kardeşin miydi o videodaki? Bu odayı biliyorum ben. Geldik oğlum biz bu odaya. Hatırlamıyor musunuz? Oğlum hatırlamıyor musunuz? Kardeşi vardı videoda galiba. Sen değildin. Ama bu figür odasına geldik biz. Değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi? İzledik bir tane. Aynen, kardeşi atmıştı. Ne izleyeceksiniz lan? İkisini de bilmiyorum ha.
Sam Witwicky değil mi lan o? Bu yeni geldi herhalde ama hiç izlemedim. Locke and Key.
Росомаха.
Çocukluk hali miydi o?
Evet, şu
Zamanla ilerleyen bir hastalık mı bu yani?
anda gün ışımış durumda. Günaydın yavrum.
Gezecek mi?
Evet, e, ilkbaharın
Lan nerede kalıyor bunlar? Çok güzel mi? Neresi burası? Ne bu, yalı mı yoksa Çanakkale'de falan mıyız? Spesifik bir ismi var bu hastalığın. Trakeo bir şey değil miydi ya? Burası senin evin ora. Benim evin ora mı? Değil. Çanakkale Lapseki. Benim evin ora değil bura. Değil. Yo değil. Benim evin ora değil.
ilk günlerinin e, Perşembe günündeyiz.
Samsun mu?
Dışarıda bulutlu, sessiz, sakin bir gün var.
Gelibolu Lapseki.
Mustafa'nın penceresi bu. Karşıda Avrupa'ya gitmekte olan,
Benim evim burada. Gemi var da bu sahil tarafında var. Ben de şeye yakın oturuyorum. Lan mahallenin adı liman zaten bizim. Çok yakın <laughs> yani şeye, Harbici limana.
gitmek için hazırlık yapan bir gemimiz.
Ama camdan göremezsin.
Karşısı Gelibolu olup aynı e, zamanda Çanakkale Boğazı'nı görmektesiniz.
Doğru tahmin etmişim.
Karşı taraf Avrupa, e, bizim bulunduğumuz taraf Asya'dır. Önümüzde bir park var. Yanımızda bir cami var. Karşımızda iskele. Tutturup günlük aktivitelerine devam edecek inşallah.
Şey vardı, eski bir Riotçu Çanakkale'ye yerleşmişti. Bence verilebilecek en iyi kararlardan birisi. Eğer işini başka bir şehirde yapabiliyorsan go for it yani. Spor yaptırıyorlar galiba şu an. Günlük aktivite böyle spor gibi bir şey yapacaklar galiba. Montajı kendisi yapıyor.
Uzman Onbaşı Turgut Burkay Korkmaz, Antalya.
Ay. Cenaze konvoyunu gördüm ya. Cenaze konvoyunu gördüm abi. Bizim evin oradan geçtiler. Şu anda da bak hatırladım. Tüylerim diken diken oldu. Baba çekiyor fula, baba çekiyor. La masada bir görseydik, merak ettim ya. Hareketli bir masa mı? Gösterecek galiba. Ha. Hannibal. Koleksiyon bomba.
Merhaba arkadaşlar. Batan
Ha, kardeşini hatırlıyorum ya. Tamam, kardeşi. Kurgu videoları vardı onun. <laughs> Eğleniyorduk. Babaya ben de anır attım ya. Bir anır bastım babaya.
Babayı acayip takdir ettim. Acayip. Keşke inşallah. Keşke <laughs> değil inşallah. İleride biz de böyle iyi bir baba oluruz. Efendim Holy Hamsi on üçüncü yaşında. on üçüncü ayında. Alaaddin on dokuzuncu ayında efendim, hoş geldiniz. Ee,